Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ali Nazik kebabı yapacağız. Ama ben biftek de yapacağım küçük küçük doğrayıp. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz benim yazdan yaptığım patlıcan közlemelerimiz var hazırda. Birazcık da kapya biber kullanacağım. Bunların çözülmesini bekleyeceğiz. Biz bu arada etlerimi akşamdan süte gördüğünüz gibi sütle, sıvı yağ ve soğanla marine ettim bifteklerimizi. Ve bunları şimdi ben küçük küçük doğrayacağım. Ve Ali Nazik kebabımızın etlerini yapacağım. Evet. Minik minik doğrayacağız bunları. Soğanlardan çıkarttık sosun içinden. Tavamıza birazcık tereyağı alıyoruz. Birazcık da zeytinyağı. Ben ikisini karıştırıp kullanıyorum. Evet, bunları erittikten sonra. Evet arkadaşlar, tereyağımız ve zeytinyağımızı ısıttık. Ve marine ettiğimiz ve küçük küçük doğradığımız bifteklerimizi, yani etlerimizi tavamıza alıyoruz. Ve burada evet, önce biraz yüksek ateşte, sonra kısık ateşte etlerimiz iyice soteliyoruz. Ocağımızın üzerine alıp iyice soteliyoruz. Kavrulan etlerimizin üzerine 3-4 tane biber, bir tane domatesimizi ekliyoruz. Kaşığın ucuyla biraz biber salçası ekliyoruz. Evet, şöyle karıştırıyoruz. Biraz kavrulduktan sonra biraz da su ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, et sotemiz oldu. Biraz daha suyunu çektikten sonra altını kapatacağız. Bir 5 dakikası daha var. Evet arkadaşlar, şimdi buzluktan çıkardığımız patlıcanları poşetten çıkartıp burada da kırmızı biberlerimiz var. Onları da şimdi iyice doğrayacağız. Evet, şöyle yavaş yavaş doğruyoruz. Yani bir kilodan belki fazla patlıcan vardır burada. Biberlerimizi de içine koyacağız.
Bir kaşık zeytinyağı koyuyoruz tavamıza şimdi. Evet, yeterli. Şimdi doğradığımız patlıcanları tavamıza alıp 5-10 dakika yağda çevireceğiz. Ocağımıza alacağız şimdi. Yağda biraz çevireceğiz. Evet, 10 dakika patlıcanlarımızı tavada şöyle bir çevirdik az zeytinyağıyla. Bu da tamam. Altını kapatıyoruz. Şimdi sarımsaklı yoğurtlarımızı hazırlayıp sunuma geçebiliriz. Evet arkadaşlar, dövmüş olduğumuz sarımsaklarımızı yoğurdumuza katacağız. 3-4 diş sarımsağımız var. Evet, karıştırıyoruz. Yoğurtlu sosu Ali Nazik'imizin hazır. Yoğurdumuz biraz tatlı olursa çok iyi olur. Yani ekşi bir yoğurt kullanmayalım lütfen. Şimdi servis tabağımızı alıp diğer malzemelerimizle tabağımızı hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi servisimizi yapalım. Patlıcanlarımızı tabağımıza alıyoruz. Üzerine yoğurtlarımızı döküyoruz. Sarımsaklı yoğurtlarımızı. Aslında Ali Nazik kebabı kıymalı yapılıyor ama biz kıymalı pek sevmiyoruz. O yüzden parça etli yapıyoruz. Evet. Şimdi etlerimizi koyuyoruz üzerine. Evet, şöyle güzelce. Enfes bir lezzet oldu. Evet arkadaşlar, umarım siz de denersiniz. Afiyet olsun. Hoşça kalın.